Gelişim şimdi 11. video. Uzun ve yorucu bir günün ardından en sevdiğin restoranta gidip en sevdiğin yemekten ilk ısırığını aldığında harika hissedersin. Geceler boyunca durmadan çalıştığın bir sınavdan yüksek not aldığında da harika hissedersin. Yıllardır ya da aylardır beklediğin promosyonu aldığında da harika hissedersin. Aynı zamanda yetişkinler için olan sitelere girip porno izleyerek mastürbasyon yaptığında da iyi hissedersin. Tüm bu saydıklarım birer ödül. Fakat porno izlemek, mastürbasyon yapmak ve orgazma ulaşmak tüm bunlardan farklı. Hadi kolay hitap edebilmek için bu olaya PMO diyelim. PMO için emek harcamana gerek yok. PMO diğerlerinden farklı olarak tamamen çabasız bir ödül. Ne söylemek istediğimi biraz açmama izin ver. Sınavda sana harika hissettirecek notu alabilmek için derslere katılmak, not tutmak ve sonunda sevsen de sevmesen de ders çalışmak zorundasın. Tüm bunlar sadece iyi bir not alabilmek için muazzam derecede emek ve zaman istiyor. Diğer yandan porno izlemek kolay. Akıllı bir cihazın ve internete erişimin olduğu sürece sadece birkaç mouse tıklaması ile hoşuna giden videoyu bulmak yeter. Sonuç olarak o kadar da emek harcamadan kendini iyi hissedip ödüllendirmiş olursun. Üstelik bu olay sana vücudunun doğal yollarla karşılayabileceği en güçlü hislerden birisi olan orgazmı yaşatıyor. Normal şartlarda bu ödüle ulaşabilmen için potansiyel bir eş ile karşılaşman, onu etkileyebilmen ve en son olarak ancak ve ancak onunla seks yapabilirsen o ödüle ulaşabileceksin. Bugünlerde ise birkaç tıklama ile bu mümkün. Eğer bir düğmeye basınca istediğin dersten 100 alabilseydin, hiç o ödüle uğraşmak için zaman ve emek harcar mıydın? Eğer bir düğme ile zayıflayabilseydin ya da kas yapabilseydin, emek verir miydin? Spor salonuna gider miydin ya da diyet yapar mıydın? İstediğin kızı ya da erkeği sadece birkaç tık ile elde edebilseydin, dışarı çıkıp sosyalleşir miydin? Ya da kendini daha çekici hale getirir miydin? Elde etmek istediğin kişilere yaklaşır mıydın? PMO'ya bağımlı olanlar genelde düşük motivasyon ve enerjiye sahip olan kimselerdir. Bunun nedeni doğadaki en zevk verici şeye sadece birkaç tıkla ulaşabilmeleridir. Geçtiğimiz birkaç yıl önce ortaya çıkan ve bugünlerde de popüler olan nofap diye bir şey var. Nofap, PMO'dan uzak durmayı ve bu davranışı diğerlerine de yaymayı amaçlayan bir oluşum. Bu oluşumun üyeleri PMO'suz 30 günlük deneyimlerinden sonra tecrübelerini ve yararlı etkilerini insanlarla paylaşıyorlar. Bu etkiler artan motivasyon, artan enerji, artan sosyalleşme ile birlikte artan özgüven.
Eğer kendine bu haz veren ödülleri ancak dışarı çıkıp hak edersen elde edebilirsin dersen, vücudun ve beynin kendini bu yönde geliştirebiliyor ve bunu mümkün kılıyor. Eğer kendine PMO gibi kısa yoldan ulaşabileceğin ödüller vermezsen, gerekli olan motivasyon ve enerjiye sahip olmaya başlıyorsun. Bu yüzden kendini kolay yoldan ödüllendirmeyi bırakmalısın. Ondan sonra gelişimini göreceksin. Ve bu kolay yönden kendini ödüllendirmeler sadece PMO değil. Aynı zararı yaratacak diğer ödüller de var. Şekerli yiyecekler, bilgisayar oyunları, uyuşturucu ve hatta alkol. Bunların hepsi aynı PMO gibi hızlı haz kaynakları. Elde etmesi kolay ve aşırı zevk sağlıyor. NoFap sürecine dahil olan kişilerin kendilerini başarı merdivenlerini çıkarken bulmalarının sebebi sadece PMO'dan uzak durmaları değil. Bunun nedeni kendilerine bir ödüle ulaşmak istiyorlarsa emek harcamaları gerektiğini öğrettikleri için. Başarı için çalışmalısın. Sağlık için spor yapmalısın. Daha zeki olmak için beynini geliştirmelisin. Daha mutlu hissetmek için meditasyon yapmalısın. Bu örnekler çoğalabilir. NoFap üyelerinin asıl yapmaya çalıştıkları şey, ödülü elde etmek için kendilerini bir iş başarmaya zorlamaları. Kendini hiçbir şey yapmadan ödüllendirdiğin zaman hiçbir işi yapmak istemeyen, tembel ve motivasyonsuz biri halinde bulacaksın. Şimdi bana doğruları söyle. Sen kendini hiçbir şey yapmadığın için ödüllendiriyor musun? Hayatını değiştirecek daha fazla içerik için abone ol. Bu tarz videoları beğeniyorsan bana bunu videoyu beğenerek gösterebilirsin. Unutma, hak ettiğin hayata sahip olabilirsin. Diğer videoda görüşmek üzere.